Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Başak Burcu hanımlarını ve beylerini gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Şöyle bir niyetler ve dilekler gelsin. Hemen pazartesi fırladı. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet, kartlarımız şöyle. Evet. Akabinde bu kartlarımıza da bakalım. Başak Burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor? Bunun özel mesajı olsun. Bu hafta içerisinde yolculuklar gündeminizde olabilir. Seyahatler, yolculuklar bu haftanın gündemi bazılarınız için olabilir sevgili Başak Burçları. Fırtı vardı çünkü. <clears throat> Bu arada kanalıma abone olup destek vermeyi ihmal etmezseniz harika olur. Hanım olun, bey elin, bey olun <laughs> kolektif açılımdır Başak Burçlarına özel. Hemen bunlar yapışıverdi. Evet sevgili Başaklar, hanımlar, beyler, kızçeler. Genel mesajınıza da şöyle bir baktığımda, hmm, toprak grupları. Bakın bu hafta içerisinde özellikle Başak Burcu hanımları ve beyleri bir takım hilekarlıklara karşı dikkatli olacaksınız. Sizi kandırmak isteyen e, hıyanet ve ihanet kokusu alabilirsiniz. Haftanın enerjisi ile para mı, dostluk mu, aşk mı bilemiyorum. Göründüğü gibi olmayan bir kişiye karşı son derece dikkatli olacaksınız. Ama genellikle para anlamında olabilir. Ee, böyle size karşı üstün gelmek, galebe gelmek, galibiyet sancağını elinde tutmak isteyen ve bunu da içten içe böyle kaleyi fethetmek isteyen, bilemiyorum, birilerine karşı uyanık olacaksınız. Koltuğunuzda gözü olan birileri olabilir. Sizin olan iş ile alakalı ticari konularda sizin olan bir takım e, durumlara göz koyan kişilere karşı dikkatli olacaksınız. Kandırmaya ve kandırılmalara karşı. Ağırdan aldığınız konular ile alakalı da eyleme geçeceğiniz görülmekte. Cesarete geleceksiniz. Hangi konu ile alakalı muzdarip olduğunuz, işin içinden çıkamadığınız durumlar var ise böyle bu hafta o konuların yola girdiğine şahit olabilirsiniz. Raydan çıkan her ne var ise bu hafta içerisinde Bakın tekrardan rayına girecek. Size yıkım yaşatmak isteyen, e, ayağınıza çelme takmak isteyen, ayağınızı kaydırmak isteyen, bulunduğunuz iş ortamında ya da e, statü olarak böyle çekemeyen, sizi çekemeyen birilerine karşı tabii ki ön yargılı olmayacak, yargısız infaz yapmayacak, aklınızın bir köşesinde de bulunduracaksınız. Koşarcasına muradınıza doğru ilerliyorsunuz. Bakın, eylem zamanı diyor kartımız. Başaklar, koşarcasına muradınıza doğru ilerlediğiniz görülmekte. Neyi erteliyorsunuz? Hayatında neyi ikinci plana attığınız e, bilmiyorum ama artık zamanı gelmedi mi diyor gibi kartımız. Artık eyleme geç diyor, cesarete gel diyor. Mesela konuşmak istediğiniz konular, iyi, olumlu anlamda yapmak istediğiniz kariyer ile alakalı planlar. Bilemiyorum, aklında ve kalbinde, fikrinde, zikrinde ne var ise bunları ortaya koyma zamanı geldi diyor. Ama bakın dört nala böyle başarıya doğru ilerleyeceksiniz. O kadar olumlu kartlarımız geldi ki bakın burada gene cumartesi günü içerisinde bu aşıklar kartımız kalbi boş olanların, evet aşk hayatınız ile alakalı böyle evlilik yolunda ilerleyebileceğiniz bir kişiyle tanışma olasılığınızı yüksek gösterir. Lakin aşk meşk bırakın bir kenara. Şu an bizim iş olarak, statü olarak ya da kalbinizde her ne geçiyor ise bakın kalbindeki o şey olacak diyor. Bu kartımızın diğer bir anlamı da e, kalben istek ve arzularına son derece kavuşacağınızı bize dile getirmekte. Neyi istiyorsun? Nasıl bir muradın var? Nasıl bir isteğin var? Bu isteğini ve bu muradına kesinlikle kavuşacaksın. Melekler sizi destekleyecek. Ee, kariyer basamaklarını çifter çifter çıkmamanız için uğraşan birileri var ise de bu kişilere karşı da uyanık olacaksınız. Hani e, samimi arkadaş olarak görürsünüz. Aynı iş ortamını paylaşırsınız. E, bilemiyorum, size bir engel teşkil edebilir ya da sizi aşağı aşağı çekebilir. E, güzel bir fikir verdiğini düşünürsünüz. Halbuki e, böyle ne bileyim detaylı düşündüğünüzde belki de bir engel olabilir o kişinin verdiği fikir. Yani böyle birilerinden aldığınız fikirleri öyle ya da böyle, konu ne olursa olsun hemen güvenmeyeceksiniz. Bin kere düşünecek, bir kere karar verecek olarak çıktınız haftanın enerjisi olarak. Hani gözü göz değil, hıyanetlik peşinde olan bir kişi burada görülmekte. Evet, pazartesi günü içerisinde diplomatik kararlar alacaksınız. Etrafınızda size aşık bir kişi olabilir. Bakın etrafınızda size aşık bir kişi olabilir. Bu kişi size açılma gibi durumlar olacak mı? Olacak. Nemrut benzeri kendinin alevlerinden kurtul diyor. Yani böyle angarya yüklerden, angarya kişilerden kurtulmanın zamanı geldi diyor. Bolluk, bereket hayatınızda öyle bir hakimiyet sürecek ki bakın rızık kapılarınız sonuna kadar, ardına kadar açılmış olarak görülmekte.
Burada e, size olumsuzluk teşkil eden kendi iç dünyanızdan, böyle sıkıntılı düşüncelerinizden, fikirlerinizden de kurtulacaksınız. Evet, kadehlerin ası, aşk şarabıyla sarhoş oldum diyor bakın. Başınızı döndürecek bir aşk gündeme düşebilir. Çarşamba günü içerisinde devlet kurum ve kuruluşları ile alakalı iş ve kariyer anlamında beklediğiniz evraklar en müsbet bir şekilde size gelecek. İş, seyahat ile alakalı bir yola çıkma gibi durumlarınız çarşamba günü olabilir. Çarşamba günü bakın iş ile alakalı da bir yol size göründü. Gene mutluluk kartı bakın, dünyanın eğlence, cennetin gül bahçesine benzerim. Çok büyük bir mutluluk sizi bekliyor olacak. Ailecek, çekirdek aile, geniş aile, her yönden mutluluk sizleri bekliyor olacak. Gerçek bir davanız var ise özellikle perşembe günü içerisinde davası olanlar davalı konularda böyle lehinize gelişecek sonuçlar en müsbet şekilde olacak. Yani hakim ya da mahkeme sizden tarafa kararlar alınacak. Bakın aynı güne hem kudret, galibiyet kartı, güç kartı geldi, hem ilahi adalet kartı geldi. Yani gerçek ve hani hem sistemsel olarak hem ilahi yönden hem de gerçek bir mahkeme var ise her yönden adalet sizden tarafa olacak. Duygularınızın esiri olmayacaksınız. Şeytani duygularınızın esiri olmayacak. Nefsinize hakim olacaksınız. Ee, böyle dediğim gibi yeni başlangıçlarınız olacak. Sıkıntılı süreci en iyi şekilde atlatacaksınız. Alelacele birileriyle aranızı açmayacaksınız. Böyle entrikalardan ve tartışmalardan gene uzak duracaksınız. Yoksa birileriyle aranız açılabilir. Ağırdan aldığınız konular ile alakalı gene bakın burada da eyleme geçeceğiniz görülmekte idi. Ben bir çiçek gibiyim, bir dizi inci yelkenimdir diyor. Değneklerin sultanı. Bir takım aktivitelerde, e, sosyal etkinliklerde bulunabilirsiniz. Ayrıca Başak Burcu beyleri çok hoşlandığınız bir hanım var gibi sizin. Bakın buradaki saplantılı aşıktan da bahseder bize. Nefis duygularından, nefsani duygulardan, şehvani duygulardan da bahseder. Beyler çok şehvani bir şekilde arzuladığınız bir bayan olabilir. E, İlla ki bu bayan e, yay burcu olabilir, e, koç olabilir, aslan olabilir. Olması şart değil. Yükselen ay burcu da bu şekilde olabilir. Bilemiyorum ama böyle ateşli, arzulu, tutkulu bir e, süreçten bahsetmekte. Başak Burcu hanımları gene sizi destursuzca e, isteyen, kelimelerimi seçmeye çalışıyorum yani. İşte e, öyle gerekiyor. Bir kişi görülmekte. Buna karşı dikkatli olacaksınız. Çünkü hemen akabinde cumartesi günü gene aşk hayatınız ile alakalı büyük değişimler <laughs> sizleri bekliyor olacak. Ee, o şekilde çıktı. Bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindir diyor. Ee, böyle size hayırlar getirecek bir kişi, bir elçi bu hafta özellikle cumartesi günü olabilir. Aklen ve kalben düşündüğünüz kişi adım atacak mı ya da beni seviyor mu diye düşünenleriniz varsa bu kişi sizi seviyor, adım da atacak. Pazar günü içerisinde birazcık e, soğukluk arkadaş ortamında hissedebilirsiniz. Bu geçici bir durum olacak, anlık bir düşünce de olabilir. Bakın ay kartı ters geldi. Normalde ters okumuyorum ama e, bir takım kaygılardan da kurtulacaksınız. Bakalım aklınızdaki size başka ne söylemek ister? Küslükler, kırgınlıklar dediğimde evet, e, size karşı bir takım yalanlarını yakalayabilirsiniz bu kişinin. Bu yüzden aranıza bir soğukluk girebilir. Ama her ne olursa olsun bu kişiyle bazılarınız üçlü bir vade, bazılarınız da altılı bir vade içerisinde görüşme, kavuşma olacak. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.